Bugün sanal gerçeklikte kafese kapatılmış bir maymunum. Bundan 20 yıl önce doğduğumda hastanede fazla kıllı olduğum için beni bir maymun sandılar. Ve o günden beri bu kafeste yaşarım. Dünya hakkında hiçbir şey bilmem. Ama buradan çıkmak için elimden geleni yapacağım. Bu arada bu oyun da kedi oyununun yapımcılarının yeni oyunu. Eğer satın almak isterseniz linkini aşağı koyacağım. Oradan oyunu indirip oynayabilirsiniz. Bu da bayağı eğlenceli bir oyun olmuş. Ayrıca hepinize son videolara attığınız yorumlar için çok teşekkür ederim. Hem siz yorum attıkça ben daha çok mutlu oluyorum, hem de sizin yazdığınız oyunları oynamış oluyoruz. O yüzden yorum atmayı unutmayın. Allah kahretsin ya. Ben bu hallere düşecek adam mıydım ya Kingo? Şimdi maymun evrilmeli ve buradan gitmeli. Ben bunu yapabileceğimi düşünüyorum. İnsanlık yüzyıllarca bunu yaptı. Ben de yaparım. <clears throat> Hadi ateş yaktığımı görürlerse bir zeka belirtisi olduğu için bence buradan çıkabilirim. Şunu döndüreyim şöyle. <clears throat> Hadi hadi. Olmuyor ya. Allah. Şş, çıkarın beni. Düştüm mapus damlarına. Öğüt veren bol olur. Aha. Motorcu kardeş. Buraya bak. Çıkarın beni. Kingo sen biliyor musun nasıl çıkacağım? Senin için bir görevim var. Ver kardeşim görevini de. Şu anahtarı versene sen bana. Boş ver görevi. Anahtarı ver Kingo. Anahtarı ver. Çıkmam lazım. La vermiyor mu anahtarı? Tamam, ne istiyorsun? Söyle yapayım. Paylaşmak güzeldir. Şuradaki maymun aç diyor. Ona bir şeyler ver diyor. Kingo kapıyı açmışsın kardeşim, eyvallah ben gidiyorum. <laughs> Açın lan kapıyı. Aç kapıyı, çıkar beni buradan. Ben buradan geçerim lan hadi. Eyvahlar olsun. Birilerine haber vermeye gittiler. Aha testere. Testereyi ver ya. Keserdim burayı. Allah kahretsin ya. Ne oluyor lan? Artistik mi yapıyorsunuz? Gidin lan buradan. Ayı mı oynuyor burada? Bak kelebek yedim. Oğlum bu ne? AK silahla gelmişsiniz. Gel gel, yaklaş yaklaş. Ver bakayım onu. Hah, al sana. Al sana. Sen de al. Ver bakayım şimdi o silahı. Aa, çılgın maymun hayvanat bahçesinde terör estiriyor. Aa! <laughs> Neyse benim buradan çıkmam gerek. Merhaba zürafa kardeşler. Hepimiz kardeşiz. Ben buraya tırmanabiliyor muyum? Oğlum tam bir maymun olmuşum ya. <laughs> Tamam yeter, bu kadar maymunluğun lüzumu yok. Aha! Görevli geldi. Lan! Lan! O bir şey yapmadı. O bir şey yapmadı şerefsiz. Küçücük çocuğa ne yapıyorsun? Ver o copu, ne yapacağımı biliyorum şimdi. Ver o copu bana. Ver ver. Al sana. Git lan buradan. Git buradan. Gücün çocuğa mı yetiyor? Velet. La git buradan git. Buradan tekme atma, git buradan. Şş, velet üzülme lan, al muz. Bu muz değilmiş lan. Neyse al bunu ye. Ya tamam git git ya gel. Ah! Bana vurdular ya. Hiç hoş olmadı. Kingo bana niye kızıyorsun ya? Tamam vereceğiz bu çocuğa yemeğini. Ha ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan lan! Şu silahı verin. Oğlum içeriği silahlı adamlar bastı. Oğlum ne yapıyorsunuz lan maymuna? Bırakın lan. Bırakın maymun kardeşimi. Bu ne kardeşim, sen üstüne zırh falan mı giydin? Hadi lan ye düş artık. Bok çukuruna atarım sizi. Ver lan onu. <laughs> Ver gel buraya. Oğlum ben ne yapacağım bunlara? Ben anlamadım. Ne yaptım size? Tamam şimdi sakince bir daha başlayacağız. Kingo ver çocuğum elmayı. Götüreyim vereyim bizim küçük bebeğe. Yavrum lan elma mı istiyorum?
Maymun kardeş, seni o kafesin içinden nasıl çıkarırım? Al bakayım sen bunu ya. Kingo, senin boynundaki anahtar buraya mı açıyor lan? Bu ne, krem şanti ister misin? Al. Aç ağzını aç. Aç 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 aç. Aç, afiyet olsun, al bunu da ye. Ne kızdın be kardeş? Tamam kızma kızma. Sana böcek vereyim ben, al. Al, al böceği ye. Al, yer misin bunu? Ne oluyor? İçeriye kadın girdi geziyor ya. Oğlum al Kingo şunu ye oğlum. Al Ciguli ye şunu. Şşş. Lan ne yapıyorsun bizim tuvaletimize? Ben senin tuvaletine geliyor mu? Kardeşim şu muştayı veriver. Tamam şimdi git buradan. Gidin lan buradan. Oha, arkadaki orangut neydi bu? Su aygırına bak. O ne abi? Bunu veriyorum. Ver abi ver. Şunu da ver abi. Şunu da ver. Abi kafanı çek ya, tamam. Ne oluyor oğlum? Yukarıdan yukarıdan bir yerlerden sürekli bir eşyalar geliyor. Kanca. Ah. Ne işe yarıyor bu? Kendimi çekebiliyor mu buna doğru? Ne yapıyorum? Ne işe yarıyor bu? Hiçbir işe yaramıyor. Oğlum niye içeri giriyorsunuz? Git lan buradan. Aa, bunda insanları tutup kendime çekebiliyorum. Mesela polis kardeş, seni çekmeyeyim. Aha sen gel buraya. Gel buraya. Ver bakayım şu testereyi bana. Oğlum gelme polis. Polis gelme. Ananı kaç. <laughs> Bu işe yarıyor mu? Kesebiliyor mu bunu? Hadi. Hadi. Ya Allah kahretsin ya. Oğlum siz ne şerefsiz insanlarsınız lan. Hayvanat bahçesine kapatmışsınız bizi, bir de dalga geçiyorsunuz. Neyse burada. Bak bak küçük maymuna vuruyor. Oğlum küçük maymuna vurma. Maymuna vurma, gel buraya. Aa ne oldu? Böyle ağlarsın işte. Oğlum ne oluyor? Vurma lan maymunuma. Çıkın gidin lan buradan. Ne biçim insansınız oğlum siz? Ben şuraya tırmanayım da kimse gelmesin. Aha böcek. Aa, buldum mu yerim. Ya, şuradan kaçabilir miyim ya? Bu camı kırsak. Ulan şehir hayatı bekle beni, ben geleceğim. Oha böyle bile tutunabiliyorum. Ne güçlü kuvvetli bir maymunum ben. Ama kollarım yorulmaya başladı. Şuraya doğru bir ineyim. Oo ne oluyor babacım, bunlar ne ya? Oh silah var. Maymunuma yaklaşmayın. Yaklaşanı vururum. Ayağını al, kendine sok. Yaklaşma maymunuma, git buradan. Maymun gel lan, seni de kurtaracağım. Gel benimle. Gel benimle. Bu film bize yardım etmek gibi bir amacı yok, ben anladım onu. Gel kardeşim. Tamam sen burada bekle. Dur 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 burada bekle. Bekle burada. Ay oğlum düşme. Bana artistik yapma bak. Neyse şuradaki eşyalara bir bakayım ben abi. Unga bunga çanga çunga. Hoppa. Neler var oğlum burada? Sepet sepet yumurta. Sakın beni unutma. Şerefsize bak, maymunuma ne yapıyorsun lan? Alçak herif. Bırak maymunumu. Vuramadım da adama ya. Yaptığı yanına kar kaldı. Oo tıraş makinesi var. Şöyle kendimi tıraş edeyim de insan olduğumu anlasınlar artık. Ben bir maymun değilim ki. Bekleyin bekleyin hepinizin ağzına. Aa, Hindistan cevizi. Hindistan cevizini böyle kızartalım. Buraları yakabiliyoruz mu? Bombalar var. Yumruk var. Güm güm. Tıkış tıkış. Başka ne var? Oğlum neler neler. Bütün oyunlardaki her şey var burada. Elektrik veririz. Top var. Çakmak var. Aha iyileştirme silahı. Kendimi iyileştireyim abi. Bu ne, çivi silahı mıydı bu da? Bam bam bam. Güzel. Bana bıçağı verin. Deli maymun iş başında. Silahımı aldım aga. Şu kamerayı da ver. İbret olsun diye fotoğrafınızı çekeceğim sizin. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? O çub... Al ver çubuğu. Al çubuğu. Al şimdi çubuğu. Beni çıkarın buradan ya. Ben çıkmak istiyorum buradan. Ya da biraz sakin mi olsam acaba artık? Ne oluyor oğlum? Gökten bu düştü. Neyse ben biraz acıktım ya. Açayı oynamaz. Şu Hindistan cevizini verin bana. Kırıl oğlum. Kırılmadı. Aa kırıldı. Woo, Hindistan cevizi. Suyunu içelim. Oh afiyet olsun. Sen de yiyecek misin abla?
Al bakalım. Sen de istiyor musun? Ne yapıyorsun? Gelme gelme. Gelme içeri gelme. Oğlum gelmeyin lan gelmeyin. Ben sizin yuvanıza geliyor mu? Gidin lan dışarı. Neyse ben görev yapayım abi. Fil ne diyorsun? Ne yapayım fil? Fil kapıyı kapat da gelmesinler. Benim diyor kafama takacağım bir şey getirsene bana diyor. Senin derdine sokayım fil kardeş. Şapka istiyorsun ha? Şu olur mu? Vallahi bu sana yakışır bence. Takacak mı kafana? Al bakayım. Oldu mu? Ha eline mi verecektim? Yani hortumuna mı vereyim abi? Pardon abi. Pardon abi, sakin ol abi. Hürmetler. Alayım abi onu şuradan ben. Kulağının arkasında ne kalmış? Aa bu kalmış abi, al. Nasıl abi? İstemiyor mu? Allah kahretsin. Nereden bulacağım? Abla şu şapkanı bir ver ya. Gel gel. Aynen maymunum. Unga bunga. Hu, hu, hu. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel gel. Gel buraya. Aha. Aha, aha. Al sana. Ver şimdi şunu. Baba kaçar. Maymunuz diye yapılanlara bak. Al bu şapka gibi bir şey. Oğlum bunu da mı takmayacaksın ya? Lan kimsenin şapkası yok mu? Memur bey. Memur bey. Memur bey bakın maymun ateş yakıyor. İlgi çekici. Oğlum kimsenin ilgisini çekemedik. Aha sen şapkalı eleman gel buraya. Şapkanı ver. Eyvallah kardeşim. Al bir de bunu takıver ya hadi ya. Oldu mu ha? Tamam oldu. Bana şimdi diyor gözlük getir diyor. Oğlum Kingo. Kaşınıyorsun ha. Çocuğun anahtarını ver alayım çocuğu. Aa gideyim. Oğlum bu da bana vuruyor. Herkes mi bana vuruyor ya? Şu anahtarı ver, anahtarı ver. Vurma bana. Bana vurma. Ver anahtarı. Çocuğum merak etme seni kurtaracağım. Şimdi gözlük lazım. Birader şu gözlüklerini alayım senden. Eyvallah. Al gözlük Kingo. Şuraya bak ne kadar kıllıyım ya. Oo diyor işte şimdi harika hissediyorum. Bir de kulaklık getir. Ulan demin getirdim istemedin. Kulaklığı olan var mı? Aha bu işime yarar. Kulaklık var mı kulaklık sizde? Sizde yok. Var mı sizde? Memur bey kulaklığınız var mı? Olmadığını görüyorum. Oğlum bizim maymun acıkmış ya, ona bir yemek vermek lazım. Bu ne? Aha! Muz! Elime alır almaz yedim. Aha kivi. Mısır. Çocuğum mısır ister misin? Al mısır yesen. Yiyor mu? Afiyet olsun bebeğim. Kulaklık lazım. Aha kulaklıksı. Kapibara kulaklıksı gel buraya. Yakaladım seni. Kulaklıksıyı ver. Gel buraya. Kulaklığı ver. Ver kulaklığı. Siz çekilin, kulaklığı ver kadın. Kaçma. Kaçma. Gel buraya. Gel aldım sayılır. Aldım sayılır. Memur bey durun. Aldım. Aldım kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Al Kingo. Kingo beni koruyacaksın değil mi? Polis buraya giremeyecek değil mi? Ya geldi bak. Yavruma vuruyor. Yavruma vurma. Şerefsiz. Kingo ne yaptın? Al diyor bu muzu diyor, git diyor birine vur diyor. Al gel hemen yapayım kardeşim. Al sana geri zekalı. Oğlum maymunuma konuşmayın maymunu. Sizi muzla döverim. Memur bey bırakın. Bırakın. Maymunu bırak. Bu ne? Dur. Saç spreyi. Nerede görsem tanırım. Yat lan yere. Şimdi senin de bir maymun olma zamanın geldi. Ha ne oldu? Şu an benden daha da maymuna benzedin sen. Kim vuruyor memur bey? Sıkmayın sizi de maymun yaparım. Git buradan. Yiyorsa buraya gelin lan. Şimdi şişe istiyor. Kardeşim ben senin her dediğini yapacağım mı ya? Sen ne yapıyorsun orada? Bakayım ben oraya bakabiliyor muyum? Senin kafesine gelip gününü göstereceğim sana. Aa, kafasından çıkarabiliyorum bunları. Hepsini geri alacağım. Aa ne yapıyorsun? Bıçak veriyorsun. Ver bakayım. Eyvallah var ya sen kralsın. Kingo'cum bir saniye izin ver.
Bir saniye izin ver. Şunu, ver şunu. Kesilmiyor bu ya. Dolandırıcılık. Al sana Kingo. Bana şişe lazımmış. Şişe var mı abla? Kafa sallıyorsun, var herhalde, ver o zaman. Bu mu var? Şişe mi salak kadın? Bununla galiba ellerindeki eşyaları direkt alabiliyorum. Var mı eşya? Ne o? Ver bakayım onu bana. Abla kaçma abla. Abla abla. Kaçma abla. Şu kırık şişeyi götüreyim ya. Belki bu işe yarar. Kingo alıyor mu bunu? Al oğlum. Al oğlum. Oldu mu oğlum? Aldım mı oğlum? Oldu mu? Vallahi oldu. Geri zekalı seni. Tamam şimdi ne istiyorsun? Aha o ne? Kamera verdin. Tamam neyin fotoğrafını çekeyim? Seni çekeyim. Gülümse Kingo. Çektim Kingo. Gibi çıktın ha. Çok çirkinsin. Al bak. Gideyim birinin fotoğrafını çekeyim istiyorsun. Al. Aa içeri girdim. Beni çıkar diyorsun. Girmeseydin şerefsiz. Bırak maymunu. Şerefsiz gel buraya. Gerçek maymun sensin. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Seni tüysüz bir maymuna çevireceğim seni. Yat yere. Sokmayın bacağınızı kafese. Yat yere yat. Ha, al bakalım. Bunu sen istedin oğlum. Al. Al sana. Girmeyin kafese. Çekil biraz su içeyim ya. Vallahi yoruldum. Su ver su. Kim vuruyor? Kim vuruyor? Ya polis bey vurmayın ya. Ne yaptım ya? Neyse al Kingo. Kingo sakin ol tamam al. Kingo kafayı yedi şu an, çıldırdı. Ben gidiyorum. Tamam sakin ol Kingo. Ne oluyor oğlum? Garip bir şeyler oluyor şu an. Çok sinirlendi. Niye böyle oldu? <laughs> Kingo oğlum kendine gel. Kendine gel. Ha iyi misin? Tamam ne istiyorsun? Merhaba. Bu şişeyi al diyor. Birine ver diyor da bu şişe kırıldı. Geri zekalı seni. Salak maymun. Maymun değil. Salak fil. Şş, alacak mı bunu? Sen bana onu ver. Ben sana bunu vereyim al. Al al al. Ağlama. Al şunu al. Lan onu alacaktın onu yere düştü ya onu alacaktın onu. Gel buraya gel. Gel buraya. Geç içeri gel. <clears throat> Şapşal kadın. Allah kahretsin ya. Kingo bana bir tane daha şişe ver ya. Ver götüreyim. Nerede? Ağzından mı çıkarıyorum? Burnundan mı çıkıyor? İğrençsin oğlum sen. Şişe de çıkmadı. Nerede şişe? Vay soki. Aha örümcek. Om, om. Afiyet olsun abi. Şu şişeyi vereyim bari ya. Abi istiyor musun sen? Sen onu bana ver. Onu ben aman yiyeyim. Bacağını sokma. Bacağını sokma. Elini uzat. Elini uzat. Al. Al abi. Tamam mı abi? Ne oluyor? Lan bu kim? Terörist gelmiş. İmdat. Köpek herif. Yavru maymunumla uğraşmayın. Tamam mı Kingo? Şu anahtarı ver. Hayvanın ağzına sıçtılar ya. Al diyor bu diyor insanları fırla. Oğlum sen gerçek. Al sen bunu ağzına sok. Al. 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 Al abla. Bak. Attım mı? Attım herhalde. Ne yaptım ben de bilmiyorum ya. O ne lan? Elektrik silahı. Ver bakayım. Hop. Bing. Bombayı ver. Bombayı ver. Kingo sana bir tane hediye getirdim kardeşim. Hazır mısın? Çok güzel bir hediye getirdim. Al Kingo. Kingo atmayacaktın onu. Atma onu. Patlama. Al. Aha o ne abi? O silah ne?
Dangle, dangle, no grab for you. Time.
Ver bakayım.
Let's see how tough you are without tween.
Oo. Ya girme içeri birader. Ne giriyorsun ya?
Oh!
Girme girme. Ne beni korkutabildiğini mi sanıyorsun beni?
Note to self, why?
Ağzına sıçtığım.
Big.
Hı?
Geri zekalı herif. Yordunuz abi beni. Ben yukarı gidiyorum. Burada bir sürü sinek birikmiş abi. Şunları bir yiyebilirsem. Aha sopa. Kingo ver lan çocuğun anahtarını. Ver çocuğun anahtarını ver. Ver anahtarı, ver anahtarı. Ah! Herkes bana vuruyor ya. Buranın yukarıyı bir keşfedelim ya. Şöyle maymun gibi. Ama önce biraz su içebilir miyim lütfen? Su verin. Oh, maymun susadı. Maymun tırmanıyor. Bu hayvanat bahçesinin müdürlüğünün acilen bir şeyler yapması lazım. Onu ver. Onu ver. Ver onu, gitme. Gitme, ver şunu. Eyvallah. Bırak hayvanı. Bırak hayvanı. Tekme atma hayvanıma. Oğlum seni çıkartacağım buradan. Lan bana atıyor şimdi tekme. Şerefsiz. Ya Kingo. Sen ne şerefsiz bir adamsın. Hiçbir işe yaramıyorsun ya. Yardım da etmiyorsun. Ya buradan niye kaçamıyorum ben ya? Bunun işe yaraması lazım hadi. Maymun evriliyor. Maymun eşya kullanıyor. Maymun kaçacak. Oluyor oluyor. Girdi biraz, fark ettim ben. Hadi. Hadi anasını. Hadi ya. Ben maymun değilim. Sadece biraz kıllı doğmuşum. Niye kimse buna inanmak istemiyor? Arada bir böcek yediğim için mi? Muzu çok sevdiğim için mi? Yanlış anlaşılmış bir insanım ben sadece. Hua! Unga bunga. Şunları atayım da aşağı, bunları yeriz ya. Hindistan cevizine bayılırım. İsteyen var mı beyler? Tanesi 50 lira. Bunları komple satarım size. Aha bir böcek daha. Bu ne böceği oğlum? Bunu bilen yoruma yazsın. Oğlum jetpack var lan. <laughs> Bu jetpack ne işe yarıyor? Oha bir dakika. Kendimi kelepçeleyebiliyor mu? Kelepçe falan var. Bu ne işe yarıyor? Bunu sırtıma mı bindiriyorum? Ha bunu gelenlerin sırtına takıyorum. Tamam. Abla gel gel, bak sana ne vereceğim gel. Oo patlıcan gelmiş abi. Om, om, om. Yeriz. Ha abi istiyor musun sen? Gel gel gel. Al sana ne vereceğim. Al al.
Enrichment on demand.
Giy abla bunu. Hay bay bay. Kendine iyi bak. Ha polis geldi. Gel gel, sana kendi ilacından tattıracağım.
One more slap and you're grounded.
Al.
Order.
Öbürünü de ver. Ver ver ver. Ver öbürünü de ver. Ya tekme atmayın be kardeşim be. Aha elinden tuttum buraya getirdim. Kingo. Kingo şerefsiz getirdim. Vur buna. Ha, ne oldu, buradan çıkamayacaksın şimdi. Nasıl çıkacağım buradan? Ha bu çıkarsın işte. Al sana. Kingo çıktı lan. Aha. Sopada vur böceği. Om. Hep yemek istemişimdir. Ne oluyor abi? SWAT ekibi geldi. Hayvanı tekmeliyorlar. Siz alçaksınız ha. Adam değilsiniz. Hayvan düşmanları, insan düşmanları, her türlü şeyin düşmanısınız siz. Al. Al al al. Gel seni kurtaracağım oğlum gel. Ya bu oyunun amacı bunu kurtarmak mı? Yazık lan çocuğa. Ne hale geldi ya? İyi misin bebeğim? Aç mısın? Aç mısın? Tamam bekle, sana yemek getireceğim. Allah'tan şurada yemek şeyi var. Ver abi. Brokoli bunu yemez. Bu ağzıma sıçar bu. Bu mısır yer. Başka havuç da yer. Aha. Bunlara boş ver abi. Patates kızartması. Al çocuğum. Al oğlum, sakin ol. Sakin ol oğlum. Sakin ol çocuk. Üstüme gelme. Ne yapıyorsun? Kendi kendine yürüyorsun. Öyle yürüyememen lazım senin. Abla al sen ya. Tamam al sen ya. Yer misin abla? Gel buraya. Al, aç ağzını. Aç ağzını. Afiyet olsun. Git şimdi buradan. Gelme dayı, ne geliyorsun? Ne geliyorsun? Ne geliyorsun? Suratıma osuruyor. Şaka gibi ya. Benim acilen burada evrilmem lazım. Maymunluğu bırakmazsam bunlar da beni buradan bırakmayacaklar. <clears throat> Şu görevleri yapalım abi. Patates kızartması çal dedim. Patates kızartması getirmiştim demin ya. Ben bir daha nereden bulacağım onu? Arkadaşlar patates kızartması lazım. Olan varsa versin, yoksa da gitsin buradan. Gelme üstüme, gelme gelme. Al. Patates kızartması olan gelsin, onun dışında herkes gitsin, burayı terk etsin. Beni delirtmeyin. Beni delirtmeyin. Hayvanat bahçesine gelelim dedik.
Kafesin önünde yürürken gördüler. Çok kıllı bu herhalde maymun kafesten kaçtı diye beni kafese attınız. Bir şey demedik. Gelip benim maymun kankime karışamaz diyecektim. Tam kafadan vurdular. Oğlum sen de bir rahat dur ya. O gel buraya. Aha. Patates kızartması. Al lan Kingo. Oğlum şu çocuğun anahtarını ver artık. Sonunda falan diyor. Hadi anahtarı vereceğim mi? Ver anahtarı. Ne veriyorsun? Hamburger veriyorsun. Ver. Git diyor bunu birine ver diyor. Allah'ım. Şu hayvana vereyim ya. Neyse sana veremiyorum. Sana vereyim al. Al abla ağzına. Afiyet olsun. Sevdin mi? Sevdin herhalde. Suratına tüküreyim seni. Şeytan kılıklı. Sen de bana bir daha götünü dönme. Senin cebindeki ne? Burayı kirletmeye mi geldin? Aç ağzını al bunu ye. Al bunu ye. Al al bunu ye al. Al burger ye. Al afiyet olsun. Aa o kadar sevdi ki bayıldı. Aha barlara tırmanıyorum. Bunga bunga. Oğlum buradan kaçabiliyoruz mu ya? Buradan kaçmanın bir yolu falan olmalı. Ben buradan kaçayım ya. Hayvanat bahçesinden kaçayım ben. Nasıl çıkarız buradan? Aha burada bir delik var. Vallahi çıkarım ben buradan. Nasıl sığacaksam. Çıkamıyorum. Taşla maşla mı vursak buraya ya? Dayı sen yedin mi burgerini? Sevdin mi? Kingo'nun yanına bir gideyim ben. Bro yedirdim tamam mı? Ne istiyorsun daha benden? Git diyor onlara bir taş fırlat diyor. Oğlum sen kafayı <clears throat> yemişsin ha. Salak salak şeyler istiyor benden. Bu fil burayı ele geçirmeye falan çalışıyor. Al sana taş. Oldu mu oğlum? Şimdi ne yapayım? Aha sinek. Sineği al diyor ağızlarına koy. Oğlum sen ne kadar iğrenç bir <laughs> filsin ya. <laughs> Sineği de yakalayamıyorum ki ya. Gece de böyle sinek yakalamaya çalışırım hep. Aha yakaladım. Kardeşim yer misin? Yer misin? Bana ayağını gösteriyorsun. Al. Al sinek. Al sinek. Sevdin mi? Sevdin mi?
Hold up, did it take
Kusmazsın inşallah üstüme. İyi gitti. Al krem şanti. Al. Girme içeri. Girme. Girme içeri. Kingo bitti mi işler? Al diyor bunu birinin suratına sık diyor. Oğlum burada hayvan aç sen bana neler yaptırıyorsun ya. Oğlum dur seni bir besleyeyim ben. Fıstık yer misin? Al fıstık ye. Yersin değil mi? Al. Aferin. Sen çok acıktın. Bir tane de ananas ye al. Al al ananas ye. Al geri zekalı. Ya bu da sinirleniyor bana. Vallahi seni de yakarım ha. Ben ne yapacaktım? Birinin suratına krem şanti. Aha balık. Abi işte balık yerim. Om. Uzun zamandır balık arıyordum. Dayı gel abi.
my eyes? The monkey just
Gel abi suratını getir abi. Maskeyi çıkar abi. Polis bey gelmeyin. Gelme gelme. Al al. Allah belanızı versin. Abi bu fil kafayı yemiş. Bana sürekli bir şeyler verip gidiyor milleti sataştırıyor. Millet de gelip benim küçük maymunuma sataşıyor. Gel oğlum ben seni kurtaracağım. Bu gerizekalı filden bir b*** olmaz gel. Korkma. Korkma. Bir tırmanabilsem şuraya. Tırmandım. Tırmandım. Tamam bak burada sana. Sakin ol. Sakin ol. Oğlum kafesi sarsma.
I want out.
Burada sana kimse bir şey yapamaz. Yapma. Gerizekalı. İyi tamam aşağıda ne yapıyorsan yap ya. Ben yukarı çıkacağım. Buradan kaçmamak lazım ya. Böyle hayat gitmez biliyor musunuz mu? Bombalar yağıyor.
Snatching a grenade.
Bir bomba, iki bomba, hop üç bomba. Ne yapacağım ben bilmiyorum ki. Acaba şu kedi oyununda kullandığım bug işe yarar mı? Şuradan kafamı çıkartmaya çalışsam. Hadi. Oluyor mu? Olmuyor ya. Abi nasıl kaçacağız? Bunu kesin bir yolu vardır. Biliyorsanız yoruma yazın. Buradan böyle gizli bir geçit falan bir şey vardır yani. Kafamı falan sokabiliyor olmam gerek buradan. Şu an sokamıyorum ama. Ha vardır bir yol yani. Siz insanlık böylesiniz işte. Koskoca dünyanız var. Yetmemiş bizi bir de kafese.
Kapatmışsınız. İbret olsun sen. Fotoğrafını çekeyim. Ona ne yaptım? Üzülme oğlum. Kim vuruyor?
My turn.
Şerefsiz yetmedi geldin bana vuruyorsun. Al al kendine vur sen. Al. Ver sopayı. Dişlerini dökeceğim senin. Aç ağzını aç. Aç. Al. Al. Diş yok sana. Git lan buradan. Üzülme oğlum. Oğlum üzülme. Üzülme.
I'm out.
Tamam üzülürsen üzül ya. Ağlayıp duruyorsun. Başka bir boka yaradın yok. Ben gidiyorum. Buradan kaçmanın bir yolu vardır inşallah. Oha. Timsah falan var ha. Her şey var. Timsah var. Zürafa var. Başka ne var? Aa sen ne veriyorsun bana? Bana yardımcı olmak için bunu mu verdin? Teşekkür ederim.
Get out and face me.
Bazı insanlar da işte buradan kaçmam için yardım etmeye çalışıyor. Sağ olsunlar.
That monkey just unlocks. Let me in, let me in!
Al sen de bunu istiyorsun. Al al al. Al. Gergedan var. Gergedan değil lan. Su aygırı var. Flamingo var. Buradan kaçacağım ben. <clears throat> Hop belki bugün değil ama yarın buradan kaçacağım kardeş. Unga bunga. Ho, ho. Hoppa. Evet maymunluktan da Allah kahretsin. Bu kadar o arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek için sabırsızlanıyorum. Tabi bu kafesten kurtulabilirsem. Oha adam görünmez olmuş. Dayı nasıl görünmez oldun sen? Dayı göründü bir anda. Neyse bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.